Merhaba, iyi günler. 24 Aralık 2023. Şimdi bulunduğum yerin solunda akıllı mantarlar var. Bulunduğum yerin sağında deli, zehirli mantarlar var. Şimdi şöyle, ikisinin de sayısı 6-7 oranında, ikisini de takdim etmek istiyorum. Şimdi bunlar akıllı çam çıntarı. Göbeğinde su da görülüyor, yağmur suları. Evet, sandal ağacı bu. Sandal ağacının dibinde. Hepsi bunların akıllı. Evet. Şunların hepsi deli. Güneş vuruyor. Bunlar zehirli mantarlar. İşte birbirlerine bu kadar yakın olurlar. Bazen aynı kökten gibi olurlar. O kadar yakın olurlar ki keserken bıçağına bile dikkat edeceksin. Öyle bizim aşağıki Ovak köyün insanları gibi paldır küldür buradan böyle kereviz söker gibi, patates söker gibi mantar sökülmez. Önce kesilir, nazikçe şapkası tarafına vurulur, sporları, tohumları dökülsün diye kesilir ve eşlerinize, evdeki hanımlarına kolaylık olsun diye üstündeki pınar yaprakları, çamurlar, başka maddeler varsa temizlenir. Baktın kurtlu, onu böyle kenarlara koyarsın. Kurtluda da tohumlar vardır. Gelecek sene o kurtlulardan tekrar nesil, mantar nesli, mantar soyu devam eder. Burası herkese yetecek kadar büyük bir orman. İnsanlar paylaşmayı bilirse dünya zenginlikle dolu. Hasetlenecek, fesatlanacak burada hiçbir şey yok. İşte kocaman bir orman. Alt tarafta sen kazanırsın. Üst tarafta başka arkadaş kazanır. Buradan böyle ilerlersin. Aynı yoldan geri dönsen bile mantar bulursun. Konuşurken ayaklarının altına baktın mı aman basmayayım dersin. Mutlaka mantara basma lafı vardır edebiyatçıların. Mantara basma. Neden? Çünkü mantarın nerede olduğunu bilemezsin. Evet. Çok dikkat edeceğiz. Bunun şakası olmaz. Zehirli mantarın. Dünyada şakası yok. Çözüm ölüm. Onun için akıllı mantar toplayacağız. Akıllı mantarları üretmeye gayret edeceğiz. Yağma yapmayacağız. Paylaşacağız. Önümüzden gelen bir ihtiyar anne, nene, dede olabilir. Dağlara çıkamıyordur. Bir iki tane de ona vereceğiz. Gönlü olur. Bizim atalarımız böyle yapardı. Dönerken birkaç tane insanlara, komşulara hu hu Bağırırdı Emine yenge, Ayşe Hanım, Fatma Hanım. Onlara da verir, gönlü olurdu. Çünkü dağlar ertesi gün tekrar verir. Ertesi sene yine verir. Afiyet olsun, güzellikler olsun. Teşekkür ediyorum, saygılar olsun.